Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün inanılmaz derecede lezzetli ve yumuşacık açmalar yapacağız. Hemen tarifimi yapmaya başlıyorum. Burada bir bardak suyum ve bir bardak sütüm var, 200 mililitre. Bunları kabıma alıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı şekerim var. Şekerimi ilave ediyorum. Bir paket mayam var. Mayamı katıp bunları önce bir şeker eriyinceye kadar karıştıracağım. Şekerimin eridiğinden emin olduktan sonra bir çay bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı katıyorum. İçerisine bir tane yumurta beyazını içine katıyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Ve şimdi unum var. Unumu kontrollü bir şekilde katarak yumuşak, ele yapışan bir hamur oluncaya kadar bunu yoğuracağım. Ama kontrollü bir şekilde yavaş yavaş unumu katarak yoğuruyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Tuzumu da ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumuzu 4-5 dakika bu şekilde güzelce yoğurdum. 5,5 su bardağı un kullandım. Hafif ele yapışan yumuşacık bir hamurum el oldu şu anda. Bu şekilde. Ve şimdi ben bunu üzerini streç filmle kapatıp 45 dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuz 45 dakika sonra çok güzel kabarmış. Şöyle elimizle bastırıyorum. Çok harika oldu. Havasını alıyorum bu şekilde. Ve sonra tezgahıma alacağım. Tezgahıma biraz un serptim ve burada birazcık daha yoğuruyorum. İyice havasını alıyorum. Güzelce bu şekilde yoğurduktan sonra bunu 12 eş parçaya böleceğim. Önce 2'ye bölüyorum. Sonra 4 parçaya. Her parçayı da 3'er parçaya bölerek 12 eş parça elde edeceğim. Her bir parçayı da şu şekilde içeri doğru alarak şöyle yuvarlak yapıyorum ve bunu tepsiye yerleştiriyorum. Hepsini bu şekilde yapacağım. Hepsini bezeledim. Üzerine çok az sıvı yağ sürdüm ve şimdi bir çay kaşığı kadar tereyağımdan üzerlerine koyuyorum. Ve bunu 10 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum.
Ve 10 dakika dinlendikten sonra bir tane bezimi alıyorum. Masamın üzerine birazcık tereyağı sürmüştüm. Üzerinde de var tereyağı. Şöyle parmaklarımın uçlarına bastırarak bunu genişletiyorum. Çok çabuk genişliyor zaten yumuşacık olduğu için. Bu genişleyen hamurumuzu ucundan tutuyorum. Şu şekilde kıvırıyorum. Ve bunu birazcık dinlenmesi için strecimin altına koyuyorum. Bir tane de peynirli yapacağım. Onu gösteriyorum. Yine bezimi alıyorum. Parmaklarım ucuyla sadece hafifçe dokunuyorum. Kendiliğinden açılıyor. Ve içine uç kısmına çok az şöyle peynir koyuyorum. Yine aynı şekilde bunu şuradan kapatıyorum ve rulo şeklinde sarıyorum. Ve bütün bezelerimi ben bu şekilde tamamlıyorum. Evet, şimdi hamurumuzun bir tanesini alıyorum. Şöyle elimle hafifçe bastırarak bunu uzatıyorum. Bu uzadıktan sonra ters bu tarafı elimle böyle asılıyorum. Bu tarafı ileriye doğru çevirerek kıvırıyorum ve şu şekilde şekil oluşturuyorum. Bu ucunu alttan çıkarıyorum şuraya. Bu ucunu şuradan geçiriyorum ve iki uçlarını şurada birleştiriyorum. Bu altta kalacak şekilde saklıyorum ve bunu yağlı kağıt serdiğim tepsime koyuyorum. Bir tane de peynirli yapalım. Yine hafifçe bastırıyorum, şöyle vuruyorum yere. Zaten çabucak uzuyor. Ve bunu bu elimle şöyle bu tarafa çektiriyorum. Bu elimle ileri doğru çevirerek bir kıvrım oluşturuyoruz. Ve bunu şöyle ucunu alıyorum. Şurada şu şekilde bir şekil oluşturuyorum. Bu ucunu alıyorum. Şöyle içeriden geçiriyorum. Şurada bekliyor. Bu ucunu alıyorum. Buradan geçiriyorum. Ve iki uçlarını birleştiriyorum. Ve bunu altta gelecek şekilde saklıyorum. Yağlı kağıt serili tepsime koyuyorum. Açmalarımı hazırladıktan sonra üzerini örtüp 20 dakika kadar mayalanmaya bıraktım. Ve şimdi bir tane yumurta sarımızı ayırmıştık. Bunu üzerlerine söndürmeden hafif hafif bu şekilde sürüyorum. Hepsine yumurta sarısını süreceğim.
Yumurta sarılarını da sürdükten sonra önceden ısıtılmış 185 derece fırına altı üstü güzelce kızarana kadar gönderiyorum. Yumuşacık ve lezzetli açmalarımız hazırdır. Çok güzel kızardılar. 35 dakikada piştiler. Altı, üstü nar gibi kızardı ve şu anda bakın çok güzel yumuşacık tel tel de ayrılıyor. Şöyle dokusuna da bakalım. Bakın çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.